Sağlı sür. Taş arkası bir şeyler var. Bak tepeyi gördün mü? Bir parti gördüm orada. altmış iki mi bastım? Aç altmışını. üç, iki, bir patlat. Patlat patlat patlat, sayfa gelsin oradan. Hadi. At sayfanı. Sağa doğru, sağ alt gör. Sağ alt geliyor. Sağ alt geliyor. Aç sağ altını gör. Aç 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 bırak. Bırak buradan gitme. Gitme bırak neyin varsa. otuz üçüne kadar bırak. otuz üçlerine kadar bırak neyin varsa. altmışını açıldı. altmışını vur kafalarına. Vur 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 vur. otuz üçüne kadar. Çok güzel kafanın üstüne doğru. Çok güzel. Toplan yan yana. Yan yana toplan. Dağılma. Arkaya doğru uzat hemen. kırk beşlerini. Arka köşeyi, arka köşeyi uzat, kırk beşlerini vur. İkinci kırk beşlerini vur. Neyin varsa salla arkaya doğru. otuz üçüne kadar sallayabilirsin. Tam toplandın. Arka altmışlar. Bak arka çok güzel. Uzat altmışını, altmışını harcama. Uzat altmışını. Sür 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 sür. Bizde burası. Sür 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 sür. Tepeye doğru, tepeye doğru. Bırak altmışlarını. Sağ dibe doğru, sağ dibe doğru, sağ dibe doğru. Bırak altmışları. Sağ dip, sağ dip, sağ dip. Vur. Çok güzelsin. Tepeye doğru salla. Göremiyorum bir şeyler. Vuracak mı diye. Vurmuyor. Bitti burası temiz. Toplan kafamda. Yan yana kal, uzaklaşma. Abi mesafe olmasın lütfen aramızda. Aramızda mesafe olmasın. Yan yana kal. Sür benimle birlikte. Ne var ne yok burada bakalım. Önümüzde bir şey yok şu anda. Bir tur bekledim. Yan yana gel. Sür. Hmm. Hadi güzel bir kalabalık bulalım da vuralım kafalarını diyeceğim de yok şu anda. Çıkar şimdi karşımıza. Şu evin oraya çok inenler oluyor. Evin orası temiz gözüktü şu anda. Burada kırmızı kutu görevlerini falan almayan varsa alsın. Yaparken ekstradan para da onları da yapın. Sol tepeye çık. Sol tepeye çık. Tepeden bir bakalım ne var diye. Tepe temiz. İleri doğru sürüyoruz. Sağda bir kapışma var gördüm. Önümüzdeki tepeye bir çıkalım. Bakalım sağımıza solumuza. Beyler toplan. Beklerim toplan. Arka taşa doğru. Bas altmış iki uzat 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 yürü. Yürü durma yürü. Yürü yürü arka taşa doğru yürü. Suya doğru. Bırak. Bırak olduğun yerden bırak. Bırak. Bırak at sayfanı hadi. Aksın orası. Ak. Çek canımı. Canım tepe. Toplan. Toplan. Topla gel yanıma. Sol. Sol yük ilerisi. Sol ilerisi. Aç altmışını. Sol ilerisi. Durma okçular. Sol ilerisi aç. Aç. Sür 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 sür. Bırak. Bırak. Bırak.